O bir de şey, şimdi o da ikide bir benimle uğraşıyor. Hamdullah Öztürk var, FETÖ'cü. Köye askeri imam eski. Adam benim aleyhime senelerdir konuşuyor biliyorsunuz. Ahmet Usta Osmanoğlu metheder, istikametli der, şahidim cübbeliyle uğraştığına de. Ne videoları var biliyorsunuz. Yeni yeni video çekti. Biz onun ne kadar mesela FETÖ'nün içinde herkesin grupta yeri nedir? Bunu çok anlayamayabiliriz yani. Şimdi orada benim de az çok isimlerini bildiğim, duyduğum kişiler var. Abdullah Yılmaz'ı var, bilmem Mustafa Özcan'ı var, Suat Yıldırım'ı var. Bunlar eski marka isimler. Biz de hoş bu işleri yeni takip etmiyoruz. Ama tabii yeni etmedim. Elhamdülillah ben bilmezdim mesela. Ahmet Hoca tanışıyorum falan diyor. Ahmet Hoca ile diyor. Ondan sonra ve adam diyor ki bu cübbeli diyor, efendim iftiracı diyor, İsmail Ağa diyor parçaladı böldü diyor. FETÖ'nün işi bitti, İsmail Ağa bölünüyor diye çok yasa girmiş. FETÖ gebermiş, yastan çıkmışlar, İsmail Ağa'nın yasını tutuyorlar. Ya sizi bu kadar İsmail Ağa niye ilgilendiriyor? Rabıtaya karışıyor, rabıtanın dinde böyle bir yeri yok. Nasıl bir dinde böyle bir yeri yok? Dinde farz değil, vacip değil. Tarikatta farz. Ha bizim tarikat, Nakşi tarikatının, Müceddidiye kolunun, Halidiye kolunda farz. Tarikata giren için. Giren için. Sana giren çıkan yok. Sen ne konuşuyorsun? FETÖ'cü zındık. Ağzımı bozuyorum. O da bana kibar davranıyor. Yani böyle Cübbeli Ahmet Hoca diyor falan. Şimdi diyecek ki bak yeni videoda diyecek. Ulan diyecek biz adamı hoca diye hitap ediyoruz. Ne kadar terbiyesiz adam ki diyecek. Giren çıkan yok diyor diyecek. Ya derim kardeşim. Senin gibi teröristlere giren çıkan yok derim ya. Gelse girse de çıkmasa yani. Ondan sonra ne diyeyim arkadaş ya, ben bunlara şok oluyorum ya. Ya şimdi kaçıyor, böyle yapıyor. Tabii diyor bu diyor iftiracı diyor, bilmem neci diyor, şucu diyor, bucu diyor, mütacı diyorlar zaten bilmem ne. Hümezetil lümeze diyor böyle, hümezetil lümeze diye böyle. Yani işte böyle yapıyor, yani kaş göz işaretleri yapıyormuşum. Bazı mimik kullanıyorum ya, oradan da hümezeyle lümezeye sokuyor. Lan neyin hümezeyle lümezesi? Ebu Cehil niye hümezeyle lümeze? Resulullah Efendimiz'e kaş göz şey alay ediyordu diye. Seninle alay eden cennette bir derece kazanır ya. Müşriklerle alay eden, diyalogçularla alay eden cennette bir derece kazanır. Milleti soğutuyorum sizden. Milleti kurtardık dinin imanı sizden. Konuşuyor. Şimdi onun hakkında konuşmak gıybet mi oluyor yani şimdi? Doğruyu konuşmasak ne olacak? Herkes FETÖ'cü oluyordu.
Ya o kadar aleniye. Sarık diyor yokmuş diyor cenazede diyor. Cenazede en önde. Cenazenin resminde birinci adam bir. Hamdullah Öztürk bak bir. Bizden uğraşıyor. İsmail Ahmet diyor, aman bozulmasın ya diyor. Bak şimdi orayı da mahvetti diyor falan. E sen niye üzülüyorsun? Düşmanın oklarına baktığımız zaman dostun kim olduğunu anlarız. Yeni video çektiğine. Kaç defa çekiyor? Ondan sonra da ne diyor? Efendim diyor, işte din arası diyalogmuş, yok şirkmiş, yok binmiş, yok öyle şey, yok böyle şey yok. Muhammedur Resulullah yokmuş diyor. Yok sarık diyor şart değil diyor. Helallik almak şart değil diyor. Hadislerde yok diyor. Yok efendim Suat Hoca dedi ki diyor, zaten bu kadar cemaat gelmiş, bu şahitlik yerine geçer. Şahit misiniz, değil misiniz? Ulan iyi ki şahitlik almadınız. Bütün millet kimisi korkudan, kimisi numaradan, kimisi ajan, kimisi bilmem ne, iyi biliriz diyeceklerdi. Hiç olmazsa Allah iyi biliriz demeyi bile kimseye nasip etmedi. Kendi adamlarına bile nasip etmedi. Bu Allah yaptırıyor bunu. Ben sana zaten niye şahitlik almadın diye bir şey demiyorum ki. Acayip acayip tipler, siyah gözlükler, mason locaları gibi bir şeyler. Bütün adamlar, arkadaş, böyle bir şey ki MİT mutlaka birkaç sene o cenazeyi tek tek inceleyecek. He? Zoomlayacak, mumlayacak. Herkes gözlük takmış ulan ne biçim kaçaksınız ya. O sonra diyor ki Muhammed Resulullah yokmuş diyor, örtüde diyor, yalan diyor. Ya arkadaş, yalan diyecek yere örtünün bir tarafından Muhammed Resulullah olan bir resim çekip, yani millet yutmaz şu anda, bütün hepiniz malın gözüsünüz. Uyanıksınız yani. Şimdi o resim o örtüden değil, o başka örtüden katmışlar. O yutar mısınız siz şimdi? Ben yutsam da siz yutmazsınız. Ya adam bu kadar basit. Cübbeli yalancı iftira diyor. Neden? Muhammedur Resulullah yok dedi. Al da sana çevir örtüyü, şeyin al sana var. Bunu diyemiyor. Bir resim gösterse beni rezil edecek kendine göre. Onu yapamıyor. Yine yalan söylemekten utanmıyor. Muhammedur Resulullah yokmuş diyor, yalan diyor. Ulan yalan demenin bir lüzumu yok ki. Göster örtünün neresinde var? Ya milletin gözünün içine baka baka. Muhammedur Resulullah adama nasip olmadı ya. Örtüsüne nasip olmadı, üstüne altına nasip olmadı ya. Ya hani benim bir şeyim var ya. Bir videom, eskiden gülüyordunuz ona. Adamda bir surat var meymenetsiz. Mezar komşusu olsa senin mezar tutuşu. Eski gülünen videolardan biriydi o.
Ha, şimdi yani suratı ortadaydı, şu ortadaydı, bu ortadaydı. Tabii. Büyük konuşmak için söylemiyorum. Üzülüyoruz. Biz FETÖ imansız gitse diye beddua etmedik. İmansız gitsin diye bir şey kalbimizden geçmedi. Ha imanlı mı öldü, imansız mı öldü tartışmasına ehli sünnet itikadına göre giremiyorum. Çünkü ismen zikredilmeyen, Kur'an'da ve hadiste ismi geçmeyen hiçbir kimse hakkında kafir öldü denmiyor. Şu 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 sıfatlarda olanlar kafirdir. Diyalogçular kafirdir. Diyalog şirktir. Ama diyalogçuluk yapan bir adam son nefeste iman nasip olmuştur, tövbe etmiştir, beyan edememiştir, bilmem nedir. Bunu Allah bileceği için Mevla buyuruyor ki benim adıma kimse hakkında bu kafir öldü demeyin. Ancak ben adını verdimse, Habibime bildirdimse müstesna. Ehli sünnetin bir kaidesi olduğu için o kaideden dolayı. Mesela İmam Rabbani Hazretleri ne diyor? Yezid Frenk gavurundan beter işler yapmıştır ama ehli sünnetin durduğu yerde duruyorum diyor. Lanet etmiyorum diyor. Hani bundan dolayı bazı kaideler var. Ama şimdi nasıl yaşarsanız öyle öleceksiniz. Bu itikatlar, şimdi bu senin kabrinin, türbeni, şeyinin, tabutun, örtünün üstüne Muhammedur Resulullah nasip olmuyorsa ben daha ne diyeyim ya? Ben daha ne diyeyim ya? Onun için Allah akıbetimizi hayır eylesin. Bu da bize Hüsnü Hatime kitabının ne kadar önemli olduğunu, kötü ölmenin sebepleri, madde madde imansız ölmek neden oluyormuş. Bunların hepsini yazmaya çalışıyorum. Hepsini de baş edemem ama bir sohbette aklıma geliyor. Tadili erkansız kılan kesin imansız ölür diyor. Bak kılan kılan, hiç kılmayanı konuşmuyoruz. Mesela şimdi onu dün işte orada Kapaklı'da, Tekirdağ tarafında sohbetteyim, hemen çocuğa dedim, arkadaşa hemen şunu not al dedim sohbetin ortasında. Çünkü neden? 1000 tane kafamda iş var. Hemen al dedim kitaba, bu çok önemli bir madde mektubatta geçiyor. Böylece artık Allah nasip ettiği kadar toparladım yani. Toparlıyorum.